Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Benim saksı satışım vardı arkadaşlar. Saksı böyle. Yani böyle dolup taşacak şekilde bir saksı doldurdum. Bir taneyi boşalttım. İkinciyi doldurdum arkadaşlar. Siz görün diye sizin yanınızda boşaltayım. Çünkü çok ses var. Bak hala ses var. Sizi rahatsız etmeyeyim diye. Şunlar da hediyelerim. Arkadaşlar yeni başlayanlara zaten herkese e, hediye koyuyorum. Sanırım yeni başlamıyor ama bilmiyorum. Demek saksı satışı aldığına göre bitkisi azdır. Bu şekil bu Adana'da arkadaşlar. Bu arkadaşım Adana. Şu güzelliğe baksana. Arkadaşım şunları ben küçük seçtim. E, çünkü saksı dolup taşacak iki tane koysan biraz fazla olsun diye. Şu pamuklu, şu sarı nasıl da renklenmiş. Ee, jeliler falan hepsi muhteşem. Kara kızımdan koydum. Bir, iki. Dur şu diğerinde de var sanırım. Şöyle şu. Bir de yaprak koydum. Özel tür yaprakları. Şöyle. Bir de arkadaşım örtücü tür koydum. İki çeşit örtücü tür koydum. Şurada yer kalmadı da. Ha, bir de senin var mı bilmiyorum ama. Şundan da koydum. Turşucuk koydum. Benim turşucuk bu tarafta yok da öbür taraftan aldım. Şöyle hepsi dolu dolu bebekli koydum. Üretim yapası. Kalan şu koydum. Kaktüs istememiş miydin? Sen miydin? Yine bir tane şu güzellikten koydum. Şöyle ikili ikili. Arkadaşım evet bak şu benim kara kızlarımdan. Bir tane güzellik daha var. Üç tane ondan koydum. E, jelibon bir tane dolu dolu bir tane daha. Arkadaşım şöyle bir ha, sedumdan da koydum. Senin var mı bilmiyorum. Şu güzelliğe.
Ondan da koydum. Bir tane kalan şu daha. Bu da farklı bir tür. Bir tane vera koydum. Vera mı bronze mi daha belli değil. Biraz suyu çekilmişti ama kendine gelmeye başlamış. Arkadaşım yapraklarını da koyarım. Hah. Şöyle bir tepsi doldu arkadaşım. Bu tepsi başka zaman, bu tepsi sen bilirsin kargosundan daha pahalıdır. Bakın kahve tepsim doldu taştı. Bu şekil bu Adanalı arkadaşımın e, kargosu, hediyeleri de var. Hediye de koydum. Bak şöyle atlas koydum, hoya koydum, diğerinden koydum. E, gözyaşından koydum. Diğer arkadaşıma geçelim. <clears throat> Arkadaşım senin ıı, şeylerini hepsini söktüm. <laughs> Bir tane büyük tepsi doldu. Benim burada bir tepsim var. Böyle beyaz bir tepsi. Her zaman bitki koyarım üstüne. Doldu taştı bu. Üst üste koydum arkadaşım. Senin bitkilerin, arkamı çevirdim. Kedi üstünde. Gelmiş kokluyor. İnşallah kedi kokusu gelmez bu bitkide. Kendime çay alayım derken gittim. Geldim ki kedi gelmiş üstüne. Burada kedi dolu. Ön tarafa üçüncü kata sen nasıl çıkarsın? Üçüncü kata çıkmış. Balkon mutfağına benim saksılarımı iki tane özel türlerimi devirmiş. Allah'ım bir üzüldüm bir üzüldüm. Buna da gelmiş koklamış koklamış. Ben geldim kaçtı. Arkadaşım şöyle senin bütün bitkilerini söktüm. Ee, burada dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört, üç tane mi senin şeylerinde vardı. iki üç tane de ben şu sen bilirsin kargosu vardı. Senin bir tane de saksı kargon vardı. Ha, bir tane de burada varmış. dört beş tane senindi. Birkaç tane de ben koydum. Ee, şey örtücü türler falan koydum. Jeli koydum. Tekrardan olmay olan da olmayan da bunları bunlar seninki de yoktu saksılarda. Sonradan e, ilave ettiklerim. Hediyem de var burada. iki üç çeşit, dört çeşit hediyem oldu. <coughs> Buna bir dönüm arsayı eklersin, <laughs> ekersin arkadaşım. O fiyata gerçekten çok uygun. Akşam yazanlar oldu. Niye bu kadar uygun dediler. Ben ıı, bilmiyorum ya. Bir anlık aklıma geldi böyle sevgililer günü olduğunu. Ben benim bitkilerim geldi. Çok mutlu oldum. O anda dedim ki belki almak isteyip de alamayan vardır dedim. Emine sen al bir indirim yap dedim. Ondan sonra indirim de baya baya çok yaptım. Burada şeylerimi, saksılarımı da boşaltmış oldum. En azından daha yeni türlerim gelecek.
Eski alana eski.
Şunları isteyen olursa anaçlar ben uyguna gönderirim arkadaşlar. Arasınlar beni, anlaşırız. Şöyle benim beş kaktüslerim. Buna kaç demiştim? Bir arkadaşım yazdı onu kimseye verme diye. Ben kesin alır mı bilmiyorum ama bir kasa doldurur. Şöyle büyük kasa doldurur bitki. Ee, bir bu kaldı. Ee, yetmiş olarak. İki gün sonra yetmişe vermem bunu ya. Çok büyük, çok bitki var. Atlas var. İçinde de farklı bitki de var mı bilmiyorum ama. Şöyle arkadaşlar benim güzel kızlarım nasıl kızarmış. İki gündür biraz soğuk burası. Bunu yeni o taraftan getirdim, bu da. Şu güzelliğe bak ya. Ne güzel olmuş öyle. <coughs> Şurada benim büyük bir kızım var orada. Kara kızım var. Onu da şimdi ilk yazanlara onu koyarım inşallah. Şöyle size bir göstereyim. Şurada benim harika kızlarım var. Burada biraz ışık. Ha. Bir tek bunu kendime bırakayım. Ha. Şunu da soran olmuş. Ben bunu bir arkadaşıma ekmiştim. Arkadaş gelmedi. Ben iki yüz fiyat vermiştim. Bunda kaç tane şey var diye soran olmuştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kara kızım var. sekiz, dokuz tane kara kızım var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tutubas var. Örtücü tür var. iki yüz demiştim buna. Bunu da isteyen olursa bunu da böyle. Bu ilkbaharda harika olur. Saksıyla beraber gönderirim bunu isteyen olursa.
Dolu dolu. Bu da iki yüz olsun. Dolu dolu yeni alttan almışım. Her yeri bebek. Bu ilkbaharda hepsi böyle sarkacak. Ha, şurada bir baldim var arkadaşlar. Ama birer anaç baldi. Bu gölgedeydi, renk almadı. İki gündür buraya aldım. Pembeleşmeye başladı. Şu da yüz elli olsun. İki günlük. Bu bir anaç bir bitki. Güzel olsun. Arkadaşlar şurada benim kara kızlarım bol var. Saksı biraz daha küçükler diğerine göre ama şuna bak. Maşallah ne güzel. Bunu geçen de göstermiştim galiba. Şöyle geçelim, kısa olsun, sıkılmayın. Arkadaşlar ben de kargoları hazırlamam gerekiyor. <clears throat> Bir arkadaş bunu istemiş. Ben bu kasaya talibim demiş. Arkadaşım bu kasa, bu balık kasasıdır. Üstelik çok sık ekmişim. Yerim yoktu diye. <clears throat> Yerim yoktu diye şu bir arkadaşa sözüm var, o hediye gidiyor. Ondan sonra e, bu çiçeğim de verigata olan bir tane köklü. <coughs> Affedersiniz, bu boğazım düzelmedi. Bir tane köklü, iki tane köklendi, köklenecek galiba, köklendiler. Üçleri falan böyle güzel olmuş. Ee, kaç tane şey var? Kara kız var diye sormuştu. En az otuz taneydi. Demin saymıştım. Ee, diğerler sayısız var. Ee, şunu hariç hepsini koyabilirim. Ee, istersen yazarsın bir daha. Ee, menduzaları içinden gerçekten çok harika oldular menduzalarım. Ee, bir, iki, üç, üç, dört tane menduza var içinde. Ama güzeller, dallı budaklı. dört beş tane var. Harikalar. Şu da çok güzel arkadaşım. Şu bitki. Bir arkadaşımdan bana hediye geldi. İnanılmaz güzel ya. Oya gibi. Baksana. İğne oyası gibi. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama. Ben çok sevdim bunu ya. Bir tane küçük bebeği burada var. Onu kendime alırım. Büyük olanı gönderirim. Altı da galiba bebekleri var mı bilmiyorum ama ilkbaharda o çok bebek yapar. Bebekleri de böyle muhteşem. Baksana Allah'ım ne güzel yaratmışsın sen onları. Arkadaşlarım böyle olsun.
Ben sökerken inan ki denedim. E, çok ses vardı. E, ondan sonra söktüm. Bekledim, bayağı bekledim. Ondan sonra gitti. Herkes evine gidince dedim video çekeyim. Bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İsteyen olursa yazsın. Ee, şeye bırakırım ben. YouTube'da numaramı bırakırım. Bana dönebilir. Ee, olmazsa da e, Instagram'da hesabım e, renkli balkonum sıfır bir sıfır bir renkli balkonum yaptım. Ee, bunun da daha şey yapmadım, değiştirmedim ama bunu da değiştireceğim zaten. Bunu da renkli balkonum yapacağım. Hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın.